O zaman bizim bugüne kadar yaşadığımız her şey yalandı. Olmaması gerekiyordu. Öyle mi? Benim sana seni bırakmayacağım demem. Senin ben asla odama dönmeyeceğim demen. Yalan mıydı bunların hepsi?
Evet.
Benim sana seni seviyorum demem de yanlıştı.
Evet.
Senin beni sevdiğini söylemen de yanlıştı.
Evet yanlıştı.
Bütün bu deniz kenarları, martılar, dalgalar, bizim seninle bütün bu yaşadığımız güzellikler bunların hepsi yanlıştı öyle mi Zühre?
Evet. Hepsi yanlıştı.
Peki Zühre, sen bana bu hayatta çok önemli bir ders verdin. Benim hayatımın sevinci, anlamı, burada dediğim şeyin aslında bir hiç olduğunu öğrettin bana. Sana çok teşekkür ederim.